Hoş geldin.
Hoş bulduk be ya. Ne haber?
İyi vallahi olsun. Senden ne haber?
Hava düzelsin diye bekliyoruz işte, iyi ama düzelecekmiş.
Değil mi? Evet.
İyi artık.
Aynen öyle. İnşallah, inşallah düzelir.
Fakat geçen hafta iyi atlattık bu havada bu maçlara rağmen.
Ee, değil mi? Ben e, şöyle bir sana ya böyle bir duyum aldım diye iddia ettim.
Yani kısmen.
Sen geçen hafta şöyle bir baktın. Olur mu öyle şey? Sıkıntı gözükmüyor dedin ama fena vurdu. Fena vurdu yani.
Yani ya şimdi tabii nereden baktığına bağlı. Aslında bütün trafik açıktı. Hiçbir sorun yaşanmadı o anlamda ama evet yani özellikle Galatasaray maçının ikinci yarısı falan çok berbat olmuş zemin yani.
Tabii.
Baktık da seyrederken.
Evet. Evet. Allah'tan dörde almışlar maçları. Yoksa hiç oynanmayabilir diye.
Ankara çok keyifliydi ama hiç sorun olmadı. Onun da dört almışlar ama zemin gayet iyiydi.
Evet. Evet.
Yani ikinci yarıda orada da bir sıkıntı yaşadılar.
Evet. Aynen öyle.
Neyse buyur gel kardeşim.
Peki. Üstad, e, geçen haftaki açılışla ilgili, yani PISA'yla ilgili bir, bir takım yorumlar geldi. E, ben de bir düzeltme yapayım, bir ekleme yapayım istiyorum hatta. E, sadece O E C D ülkeleri arasında değil, O E C D dışından da ülkelerin katılımıyla e, yetmiş dokuz ülkeye çıkartılmış katılımcı ülke sayısı.
Hı.
E, Türkiye'de okuduğunu anlamadan yetmiş dokuz ülke arasında kırkıncı Tam ortada yer alıyor.
İyi haber. Mi?
E, işte nereden baktığına bağlı.
<laughs> Mi, evet.
Yani o kırkın altındaki ülkelere baktığın zaman ne kadar iyi haber tartışılır. E, ancak en azından bu bilgiyi de eklemiş olalım. Konu değişmiyor bizim açımızdan yani. Biz en nihayetinde yıllardır bu ülkede yaşayan, yıllardır bu ülkede yöneticilik yapan insanlar olarak PISA'nın gerçek hayatı yansıttığını çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Hala okuduğumuzu anlamıyorum. Tabii.
Ee, bu işin e, şey tarafı, işin gerçeklerle alakalı tarafı.
Hmm.
Şimdi işin eğlenceyle alakalı tarafına geçelim. Şu futbol meselesini bir konuşalım. Geçen haftanın maçlarını yine aynı sıradan, oynanış sırasından başlayarak e, müsaadenle Trabzonspor'la başlayalım. Trabzonspor maçıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Yani e, ben Trabzonspor takımının e, oyununun geliştiği noktadan memnunum açık söylemek gerekirse. E, yavaş yavaş şu Abdullah Avcı'nın önce savunmayı çözeceğim, işte sonra da gerisini halledeceğim meselesi çalışıyor gibi gözüküyor. Bir de e, geçen o orada da ben bir düzeltme yapayım. Geçen hafta hep çocuğa Berkay falan demişiz.
Evet.
E, Berat'mış adı.
Evet.
Yani özür diliyorum.
Evet. Evet.
Yani hepsini aklımızda tutamıyoruz. Hem yaşlıyız hem çok yoğun çalışıyoruz.
Evet.
Ondan olsa gerek. E, Berat'ın tabii arkasındaki tandemle beraber geliştirdiği oyun ve öne taşıdığı hikaye çalışıyor. Öyle gözüküyor. E, Trabzonspor kazanmaya devam etti. Ama bence e, yani o maçta Trabzonspor'un kazanmasını e, ve oynadığı futbolu çok sürpriz bulmamakla beraber e, o pozisyon çok acayip bir pozisyon. Yani onu yani oradan şuraya çok küçük bir bağlantı yapayım. Hani Sayın Federasyon Başkanı <laughs> açıklama yapmış. <laughs> Demiş ki VAR'ı en iyi uygulayan biziz. Şimdi ben sadece gülüyorum o zaman dostum ya. Yani o hareket çünkü ben, biz küçükken hatırlarsın Bruce Lee o hareket. Yani hani havada durmuş arkadaş. Ve bu adam yani Nwakaeme denen adam Trabzonspor'un en önemli hücum silahı. Ne haber? <laughs> Çok güzel bir şey bu.
Pinto bir öpücük ver.
Çok güzel hayvan. Trabzonspor'un en önemli hücum silahı ve adam ikinci sarı karttan atıldı. Yani değişik. E, Trabzonspor'un oynadığı futbolla ilgili e, ben e, gitgide memnun oluyorum. Keyif alıyorum. Ama e, bizim V A R hakemlerimiz, orta hakemimiz falan hani bilemedim. Bilemedim yani. Sen ne düşünüyorsun?
Ya Üstad, ben açıkçası Trabzonspor'un, daha doğrusu şöyle ele alayım. Abdullah Avcı'nın çok pragmatik bir adam olduğunu konuşmaya gerek yok.
Kesin. Kesin.
Yani gereğini yapıyor. Öyle konuşmak lazım.
Tabii tabii.
Ve görebildiğim kadarıyla, çok yakinen takip etmesem de görebildiğim kadarıyla Beşiktaş tecrübesinden ders çıkartmış.
Ders çıkar. Tabii.
Yani evet, aynen öyle.
Fanteziye gerek yok. Ha.
E, aynen o açıdan çok değerli buluyorum Abdullah Avcı'nın bu yarışın içerisine Trabzonspor'u da sokmasını.
İyi bir şey bu. Kötü bir şey değil ya.
E, ben isterim dört takımlı kafa kafaya bir yarış olsun. Yani bu tabii iyi futbolla olsun.
Tabii.
O manada söylüyorum.
Ben Trabzonspor'la ilgili ne isterim biliyor musun aslında? Şu yaşadıkları ve kendi kafalarında büyütüp bu noktalara getirdikleri travmalardan sıyrılırlarsa ben Trabzonspor'un çok ciddi bir bu sene veya gelecek sene veya önümüzdeki beş sene çok ciddi bir şampiyonluk potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Hem şehir olarak hem takım olarak.
Sana yüzde yüz katılıyorum.
Ama bu travmalardan çıkmaları gerekiyor. İnşallah çıkarlar.
Yani çıkacaklardır ya. Yani zaman, zaman işte e, tamam ama e, üstad arkası arkasında futbol harici çok şey var.
Çünkü çok uzadı çünkü. Fazla uzadı yani. Zaman da abi on yıl oldu yani. Tamam mı?
Dolayısıyla o yüzden hiç konuşmaya gerek yok. Yani
Haklısın işte ben de futbol dışı hiçbir şey sevmediğim için oralara hiç girmiyorum.
evet, evet, eyvallah. O nedenle de zaten oraları konuşmuyoruz. Dolayısıyla bence Trabzonspor altyapı, yani bu ülkenin altyapı öncüsü noktasına tekrar gelmesi lazım ki e, evet, çok e, başarılı e, işler çıkartan e, oyuncuları var zira.
Evet. Evet. Çok, çok da büyük mutluluk bu bence yani. Şahane.
E, ben Yusuf'u çok büyük zevkle seyrediyorum mesela.
Evet evet ne güzel değil mi?
Yusuf inanılmaz. E, peki Trabzonspor'u noktalayalım. Fenerbahçe maçıyla alakalı ne düşünüyorsun? Cumartesi günü <laughs> Fenerbahçe maçını seyrettik.
Ya şöyle yani şimdi Fenerbahçe ile ilgili hep aynı şeyi konuşuyoruz. Belki işte bu haftaki maçta evvel de aynı şeyi konuşacağız ama Fenerbahçe'deki vaziyet bence şu. İşte ilk yarı görüldü hikaye. Yani bir tane adam E, ve bir yıldır top oynamamış bir adam. İşte çıktı on birde. Aldı verdi, aldı verdi, aldı verdi. Bilmiyorum kaç kere topa dokundu onları. Ben istatistik takip etmiyorum ama birden bir baktı ki Fenerbahçe taraftarı maçı izleyen, aa, aa top oynanıyor. Yani oluyor yani. E, bir tane top kesti. Sekti, karambol oldu, gol oldu. Buna asist diyemeyiz ama topu o kesti. Topu Caner kesseydi ne olurdu? Biraz böyle bakmak lazım hikayelere. Yani ben öyle bakıyorum en azından. Hani seninle geçen hafta konuştuğumuz top dur, durdu meselesi bu.
Evet, evet, evet.
Ee, ve ben ilk yarı boyunca Fenerbahçe'nin oynadığı oyunu çok eksik olmasına rağmen yani kadro olarak çok beğendim. Yani beğendim derken en azından Fenerbahçe'nin genlerine uygun, daha e, topa hakim, topu döndürebilen, çevirebilen, hakim olabilen, araya atabilen falan. Bir iki tane top attı Mesut çünkü hakikaten hani e, dehşet işler yaptı.
Evet.
İkinci yarı itibariyle yoruldular. E, orta sahanın yedeği yok. Değiştirebileceği bir adam yok. Tuhaf e, bir yedek durumu var Fenerbahçe'de. Bir rotasyon var öyle söyleyeyim. E, düştüler. E, rakip basmaya başladı. Rakip iyi bir takım, kötü bir takım değil. Basmaya başladı. Ama e, buradan bir galibiyet çıkarttılar. Yani önemli olan da buydu. Fenerbahçe için geçen hafta da söylediğim şey şu. O elmas oturana gelene kadar, yani elmas dediğim işte Gustavo, Pelkas, Mesut Özil, İrfan Can Kahveci dörtlüsü ve yanlarında güç olarak Ozan ve Osayi gücü gelene kadar bu böyle devam etmek durumunda.
Evet. Ee, Mesut'u izlemek çok yani hakikaten ayrı bir keyif.
Özel bir şey ya, evet.
Ee, inşallah formu da e, onu tüm dünyanın alkışladığı noktaya kadar ulaşır zaman içerisinde.
Tabii tabii inşallah. Umarım. Evet.
O zaman göreceğiz. Ancak şunun dersini veriyor. Ee, hızlı topu ayağından çıkarma.
Tabii.
Ya bu, bu neden önemli bu ligde? E çünkü bunu yapabilen fark yaratıyor üstad.
Tabii.
İki açıdan fark yaratıyor. Bir, takımının hücum anlamındaki elindeki silahlarını çok daha efektif kullanmasını sağlıyorsun.
Hı.
Bu birinci kısmı. İkincisi, sana yapılan faul sayısını düşürüyorsun. <laughs> Bu kadar basit aslında.
Tabii tabii.
Çünkü e, bir düşün, şu ülkeye gelmiş çok değerli on numaraları. Öyle bakalım. Ve hepsine yapılan Türkiye kariyerleri boyunca e, çoğunlukla acımasız faulleri bir düşün.
Hı.
E, ben hani Mesut'a da faul yapılacaktır elbette ki.
Mutlaka.
Ama ben Mesut'un bu oynama tarzıyla kendisine yapılan faul sayısını minimum yarı yarıya azaltacağını düşünüyorum. Çünkü ayağından top çıktıktan sonra O topa gelen adam ya topu bırakıp Mesut'a dalacak ya da topun peşinden devam edecek.
Gelebiliyor.
Yani iki ihtimali kalacak. Dolayısıyla ya karşı takıma kırmızı kart sayısını ciddi anlamda arttıracak ya da kendisine yapılan faul sayısını azaltacak. Ha, bu bir şey demek değil. Bu Mesut açısından oyunun nasıl oynandığını birlikte oynadığı insan, oyunculara da göstermek anlamını taşıyor aslında. Hem e, kanat oyuncularına hem diğer orta saha oyuncularına, belki defans oyuncularına Mesut bu anlamda çok ciddi bir e, katkı sağlayacak, örnek olacak diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım zaman içerisinde. Onun dışında diğer yorumlarına ben de katılıyorum. Ee, doksan dakikaya yayamadı Fenerbahçe o durumu henüz.
Henüz, henüz. O orta saha gelmeden olmaz.
Ee, gayet normal. İşte bu hafta kısmen göreceğiz.
Pelkas oynayacak gibi gözüküyor.
Bir tek Pelkas oynayacak. Onun ilavesiyle nasıl olacak onu e, göreceğiz. Ama e, sanıyorum o total e, fotoğrafı e, hepsi birden olur mu bilmiyorum. E, ama Trabzon maçında görme ihtimalimiz var. E, bakacağız. Zaman bize gösterecek bunu. Fakat bir şeye daha e, dikkatini çekeyim. Altay yine gereken her şeyi yapıyor.
Tabii.
E, muazzam oynuyor. E, bu ikinci haftadır üst üste haftanın gollerini yiyor. Yani jeneriklik goller yiyor.
Doğru. Doğru ama bunun tek sebebi Gustavo.
Evet, öyle.
Yani iki haftadır Gustavo oynamadığı için e, konu Altay. Yani.
Evet, aynen öyle. Ee, tabii işte o Bori'nin attığı golde e, tabii yani orası öyle ama o kadar topu alıp üç kere düzeltip dönmesini sağlayacak kadar adama müsaade ettiğin zaman evet, öyle jenerik, jeneriklik bir gol oluyor.
Nefis, olağanüstü. Ama o bir Milan'da yani. Hı. İşte Gustavo hiçbir zaman bunu döndürmüyordu. Zaten fark da orada oluşuyor. Burada bir şey söyleyeyim müsaade edersen, çok enteresan. Mesut bağlamında bir hikaye. Ben küçükken, yani bilmiyorum, seksen iki Dünya Kupası'nı sen de seyrettin. seksen iki Dünya Kupası'nda ben bir hatta hala hala ilk on birini ezbere sayarım ben İtalya'nın.
Net hatırladığım ilk Dünya Kupası. <laughs> Evet.
Hiç değişmez. Ve ben bir İtalyan e, taraftarıydım o Dünya Kupası'nda. E, ve nefis bir Alman takımı vardı.
Evet.
E, ve nefis bir Alman takımı ile nefis bir İtalyan takımının oynadığı bir e, kupa oldu aslında özünde. Fakat şunu keşfettim. O günlerde İtalyan taraftarıydım evet, ama iş hikaye ilerledikçe bir e, Alman analizi yapmaya başlayınca ya bu Almanlar bu işi başka yapıyorlar <laughs> kardeşim şekline büründü iş ve e, o yıllardan beri gelen, evrilen e, işte o yetiştirdikleri topçular, milli takımları, özellikle milli takımları, hatta işte Alman göçmen, Mesut'la dahil göçmen devşirerek e, yarattıkları o kompakt hikaye. İşte ne bileyim ben e, Brezilya gibi bir takıma yedi tane atıyor olmaları, o mekaniklik falan. E, Fenerbahçe'nin o hocayı kovmuş olması, hani Löw falan. Bunların hepsini böyle bir şey yapınca Almanya'ya futbol anlamında e, Mesut'u tekrar izlemeye başladıktan sonra bir kez daha saygı duyuyorum. Çünkü e, çok başka bir şey yapıyorlar.
Evet.
Yani çok başka bir şey yapıyorlar. Ve Mesut da hani ya kardeşim ne kadar basit oynadı. Yani aslına bakarsan dan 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 hani hiç ama o kadar basit oynarken o kadar şahane işler çıkarttı. O manada e, Almanya'da yetişmiş olmak galiba mühim bir şey. Yani önemli bir şey herhalde.
Üstad Türkiye'de yani en nihayetinde e, belki e, genç yaşlarda olan e, insanlar bunu hatırlamazlar. Ancak e, bizim yaşlardaki e, herkes, futbolla ilgili herkes e, yenildik ama ezilmedik. E, şerefli mağlubiyetler e, serisini, yıllarını hatırlar.
Ya, tabii tabii. sekiz sekiz sıfır neyse. <laughs> Tabii.
Yani şimdi e, şu anda eğlenceli geliyor ama biz e, öyle bir futbol ortamında e, yetiştik.
Ve bize ve bize göre de çok iyi futbolcularımız vardı.
Öyle büyüdük. Yani düşün işte tekniği çok iyi, dünya yıldızı ama işte fiziği yetersiz falan gibi bir takım saçmalıklar, klişeler.
Tabii, tabii.
E, Türkiye'deki futbol iklimini de Almanlar değiştirdi abi.
Tabii. Aynı Jupp Derwall'le değişti.
Yani Jupp Derwall değiştirdi öncelikle.
Tabii, tabii.
Sonra Sepp Piontek buna kattı.
Tabii, tabii.
Yani şimdi böyle düşündüğün zaman e, biz Almanlara çok şey borçluyuz.
Evet. Bence dünya Almanlara çok şey borçlu bu konuda. Hani İngilizler bulmuş falan diyorlar. Biz Premier Lig'i izliyoruz ama Premier Lig'i Premier Lig yapan e, tabii çok yoğun sayıda e, lejyonerin orada oynuyor olması hemen hemen. Ben Almanya gerçekten e, Mesut Özil e, özelinde tekrar saygı duydum. Fenerbahçe maçıyla beraber.
Eyvallah.
Onu düşürme.
<laughs>
Kamerayı düşür. <laughs> Kamerayı düşürmek üzere olan bir kedimiz var.
Sakın, sakın.
Yok yok bir şey yapmaz.
Şşt, Tinto, İn oradan aşağıya.
Abi ne kadar güzel yalnız ya. Böyle bir kafa var mı? Neyse devam.
Ee, Galatasaray'la devam edelim.
Hmm.
Fenerbahçe'yi noktayı koymuş olalım böylelikle. Ee, Galatasaray'ın e, tabii aslına bakarsan maçı hani zeminden bağımsız değerlendirmek çok anlamsız olacak ama bir yorumunu alayım istiyorum yani.
Mümkün değil. Mümkün değil. Ya Galatasaray takımı e, Fenerbahçe derbisine göre daha iyi top oynadı ilk yarı. Özellikle ilk yarı. Oldukça e, hükmettiler. E, oldukça topa, o zemine rağmen topa hakim oldular. Ama ikinci yarıda zemin çığırından çıktı. Yani o noktadan sonra artık kimsenin yapabileceği çok bir şey yoktu. Bu arada çok eğlenceli gerçekten bu ya. Acayip bir şey ya.
Şşt! İn oradan aşağıya. Buraya gel.
Programımı kesiyorsun.
Buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Gel bırak böyle dursun. Çok güzel. Bence ikinci yarıda çok fazla yapabilecekleri bir şey yok. Ellerinden geleni yaptılar ama yine e, Trabzon maçında olduğu gibi Galatasaray maçında da e, Varga'nın bu kez bir pozisyonu var. Çok da tartışıldı zaten. Bence tartışılacak falan bir şey yok o pozisyonda. yüzde yüz penaltı. Yani hiç orada buralarda işte var e, Sayın Özdemir Federasyon Başkanı neyi görüyor? Bağışlasın ama neyin kafasını yaşıyor ben bilmiyorum. Yani oraları. Önemli değil. Ee, orada Kasımpaşa'nın bir penaltısı verilmedi. O verilseydi iş nasıl yürürdü o kadar ağır sahada falan. Bunlar tabii etkiler yani sonuçta. Ama Galatasaray ama öyle ama böyle kazandı. Zaten geçen hafta da kazanacağını düşünüyorduk. Öyle oldu. Yoluna devam ediyor. Bu hafta işte biraz daha zor ama ben zeminden bağımsız düşünemiyorum o hikayeyi.
Yani evet, e, dolayısıyla yani özellikle ben bu hafta İstanbul'da oynanan, bu hafta sonu, o pazar günü İstanbul'da oynanan e, işte o maç denk geldi.
Tabii tabii.
O maç denk geldiği için o maçın oynanabilmiş olmasından dolayı en azından mutluyum.
Tabii.
Çünkü o maçı koyulabileceği bir alan yok abi.
En azından geçelim. Hı.
Bir boşluk yok bundan sonrasında.
Hı.
Nasıl olacak? Çok zor olurdu. Herkes açısından çok zor olurdu. Dolayısıyla en azından birincisi oynanabilmiş olmasından dolayı mutluyum. Ee, geçen hafta da konuştuk. Benim beklendiğim daha açık farklı bir maç olması yönündeydi. Kasımpaşa'nın iyi direnç gösterdiğini düşünüyorum. Ee, veya Galatasaray ilk yarıda çok efektif oynamasına rağmen beceriksiz e, e, de diyebiliriz aslında.
Tabii. Olabilir, olabilir.
E, fakat dediğin gibi e, yani maçın sonucu hakikaten e, zeminle e, bağlantılı.
İlişkili. Tabii.
E, fakat şu, ya şunu da şunu da çok e, anlamlandıramıyorum aslında. Maçtan sonraki dönemde bunu e, yani o penaltı pozisyonunda e, zeminin çamurları temizlemeleri e, Henry ile kimin birisi daha vardı, önemli değil şimdi.
Hı. Hı.
O poz, o görüntünün e, bir kahramanlık destanı haline getirilip e, Florya'ya asılması falan, ya ben bunları da çok anlayamıyorum açıkçası. Abi e, sene bin dokuz yüz yetmiş üç olsa kabul ederim. Ama sene iki bin yirmi bir abi. Yani o zeminin belki öyle olmasının kimsenin suçu olarak, kimsenin suçu yok. İstanbul böyle bir şey hazırlıklı değildi de diyebilirsin. Bunu da kabul ederim.
Diyemez. Diyemez.
Ama bu çaptaki takımların organizasyonlarının içerisinde böyle eksiklikler beni her zaman dehşete düşürüyor abi.
Evet. Şimdi Üstad bu konu çok tartışılıyor, bu zemin konusu, ama yani burada herkesin artık yani bilmesi gereken bir şey var. Bu zemin konusu örnekse Türk Telekom'a veya Galatasaray stadındaki zeminden Galatasaray sorumlu değil.
Evet.
Mesele bu. Yani aynı şey Fenerbahçe için de geçerli veya bir başkası için de.
Aynen öyle.
Şimdi öyle olunca e, beden terbiyesi, e, federasyon koordinasyonunda sorumluluk olunca e, bu işin yürümesi mümkün değil. Şimdi orada böyle bir çamurlu zeminde de oynayınca e, Galatasaray takımı da bunu bir pazarlama, kendi içinde yani kendi tarafında bir pazarlamaya dönüştürmüş durumda. Ben çok şey yapmıyorum, yadırgamıyorum ama e, yazık yani. Üzücü tabii. Yapacak bir şey yok. Hani, hop, oha, dördüncü kattan düştü.
Aynen öyle.
<laughs> Çok acayip. Yani e, Galatasaray devam ediyor.
Evet.
E, önemli olan o. Bu haftaya bakacağız.
Aynen öyle. Peki Beşiktaş maçına geçelim. Ee, o da <laughs>
Tam tahmin ettiğimiz gibi. Yani ya şöyle söyleyeyim. İlk yarı ya üç sıfır bitti maç. yedi sıfır biterdi. Yani tekrar söylüyorum. Beşiktaş çok iyi top oynuyor. Yani en azından bu ligin çok üstüne oynuyor.
ya şu, Fener'i, Galatasaray'ı, Trabzon'u topla üçle çarp en az.
Yok yok. Üçünden daha tabii. Yani, tabii.
Yani hakikaten öyle.
Yani çünkü bir kere çok hızlı top oynuyor. Çok bilerek top oynuyor.
Evet.
E, bunda Sergen Hoca'nın çok biz Sergen'in futbolculuğunu seyretme keyfine e, nail olmuş insanlar olarak hocalarını da çok keyifle seyrediyoruz. Ben Beşiktaş takımını çok beğeniyorum. E, Gençler Birliği çok zayıf bir takım. Bence düşme potasının bir numaralı takımı. Yani öyle gözüküyor.
Bence de. Bence de.
E, bu arada Gençler Birliği çok önemli bir cami ama yapacak bir şey yok yani. E, zemin e, her şeye rağmen birinci yarıda hiçbir sorun yaratmadı ama ikinci yarıda kar biraz sıkıntılı. E, fakat tabii bir de şu var. E, bu futbol denen oyun e, sonuçta bir skor oyunu.
Evet.
E, işte bir tane adamı e, son dakikada işte Everton'dan hop geri getiriyorsun. E, oyuna sokuyorsun. İki tane atı veriyor. Maç üç sıfır oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, bunun böyle olacağını da konuşmuştuk e, Cenk özelinde.
Evet.
E, Beşiktaş çok beğendiğim bir takım. Bu hafta baylar. E, bu onlar açısından çok faydalı. Bir de dinlenecekler üstelik.
Evet. Evet.
E, ben çok beğeniyorum ve yani şu dakika itibariyle benim oyun oyunun ve oyunun sonucu anlamında benim e, bir numaralı favorim.
Sakatları da var. Onlar da iyileşir.
Tek e, benim için Beşiktaş'taki soru işareti şu. E, kadro derinlikleri sıkıntılı. Oralarda çok kilit bir iki tane adamları işte Covid sebebiyle birazdan konuşacağız e, Trabzon'da. İşte Covid sebebiyle, sakatlık sebebiyle Fenerbahçe'nin başına gelen gibi şeyler olursa işte oralarda e, sorun yaşarlar.
Evet.
Ya da e, bu, bu kadar böyle dolu dizgin gitmenin şöyle sıkıntıları vardır. Belli bir noktada konsantrasyon sorunu yaşarlar. İşte oralarda puan kaybedebilirler. Oralarda rakipleri puan kaybetmezse bir tek Beşiktaş'ın işi zor. Ama onun dışında ben Beşiktaş'ın sonuna kadar gideceğini düşünüyorum.
Evet.
Sen?
Ben de e, seninle aynı fikirdeyim. Sergen Hoca'nın bu oyuncu kadrosunu ve herkesin, yani istisnasız herkesin, e, ta şeyden başlıyorum.
Tabii.
Yani sezon başında ben bu oyuncu, ben bu kalecilerle devam edeceğim diyerek gencecik iki tane kaleciyle yola devam ediyor olması çok eleştirilmesine rağmen başlangıçta e, Oradan başlayarak işte Rıdvan'ı, stoperleri, orta sahayı, herkesi bu takımın çok iyi futbol oynayacağına ikna etmesi e, çok önemli bence.
Haftanın sol beki ya. Tabii. İkna et. Tabii.
Bunu yapabilen e, teknik direktör e, gerçekten fark yaratabiliyor. Sergen zaten rüştünü ispat etmişti Beşiktaş'a gelmeden evvel. Beşiktaş'la birlikte e, yarattığı e, algı bana gerçekten e, Beşiktaş'ın e, Ferguson'ı olacakmış gibi bir e, hava oluşturuyor açıkçası. Yani bunu düşünüyorum. E, ve söylemlerine de bayılıyorum. Yani hiç e, sağdan soldan <laughs> sapmadan direkt bodoslama ne gerekiyorsa onu söylüyor.
Evet, evet.
E, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birazdan e, gündem içerisinde ondan da bahsedeceğiz. Hatta hazır yeri gelmişken geçelim.
Evet, evet, tamam.
Yani haftanın maçlarını konuştuk. E, maçlardan sonra ne oldu gündem e, olarak futbolda? Bir onları konuşalım istiyorum. Çokça ben hani geçen hafta da buna e, rastladık. E, maçta yani Karagümrük maçından sonra üzerinden bir hafta geç yani bir hafta geçmiş olmasına rağmen Galatasaray Fenerbahçe maçının ardından Galatasaray yöneticilerinin e, Fenerbahçe ile ve Ali Koç'la alakalı e, söylemleri devam etti. Nedenini bilmiyorum açıkçası. Fakat pek pek sık görmediğimiz bir durum oldu. Aslında e, Fenerbahçe tarafından çıt çıkmadı. Kimse cevap vermedi. Ben hani bunu ya gerçekten Allah Allah enteresan işler oluyor. Ee, İnşallah böyle devam eder. Yani biri bir şey söylese dahi çok kısaca yani dipnot olarak konuşup geçer diye düşünürken öyle olmadı tabii. Ee, bir cevap verildi. Yani dün de e, o cevabı e, duyduk. Çok şey tutulmadı. Yani onun farkındayım. Çok uzun tutulmadı, çok detaya inilmedi. Sadece ana Galatasaray'ın iddiası olan ana konularla alakalı e, cevaplar kendilerine göre kanıt yani kanıtlarla birlikte sunuldu. E, bundan tatmin olan olur, tatmin olmayan olur. E, ben işin orasında değilim açıkçası. Ben buyurun.
Bir, bir saniye rica edeceğim. E, tam burada istersen bir ara verelim. Küçücük bir ara verelim, bir soluklanalım. E, çünkü hani gündemin bu tarafını da ayrı dinlemek istiyorum senden. Ben çok takip edemedim. O yüzden senden dinlemek istiyorum.
Okey.
Ama bir ara verelim ondan sonra.
Tamam.
Tamam.